Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt bir önceki meclis toplantısında bir teklif getirdi. Bu teklif hem birçok konut mağduru yaratan yarım kalan inşaat projelerinin tamamlanması hem de sağlıklı bir kentsel dönüşüm için belediye meclisinde bir teklifti. Bu teklif onaylanırsa yarım kalmış konut projeleri belediye garantörlüğünde tamamlanacak ve başlanacaktı. Bizler de Meydan TV ailesi olarak bu konuyu vatandaşlara sorduk. Hemen yanımızda Esenyurt Bayburtlar Dernek Başkanı Ersoy Yağmurdereli var. Başkanım, bu konuyla ilgili düşünceleriniz nedir sizin?
Bizim şahsi düşüncemiz Esenyurt'ta konut mağdurları gerçekten yıllardan beri verdikleri mücadeleye hiçbir şekilde sonuçlanmadı. Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Kemal Deniz Bozkurt bu konuyu meclise getirdi. Ve mecliste bu konunun artık bitmesi gerektiğini biz de düşünüyoruz. Biz de öyle bir fikrimiz var. Biz de istiyoruz ki bu artık bitsin. Bu insanlar rahatlıkla evlerine kavuşsun. Artık mağduriyetleri bitsin. Bilmiyorum meclisten ne çıkar ne çıkmaz, artık onların tabii ki meclisteki insanların veya oradaki kişilerin sorunu ama biz şahsen istiyoruz ki bu iş artık sonlansın, bitsin, herkes evine kavuşsun, herkes mutlu olsun.
Öncelikle merhaba. Şöyle bir şey düşünüyorum ben. Sayın Belediye Başkanımız Kemal Deniz Bozkurt'un verdiği teklif ve öneri çok güzel. Ancak düşünceme göre biraz geç kalınmış bir teklif. Umarım ki yarınki meclis toplantısında bu önerge kabul edilir ve her şey halkın yararına ve faydasına olur. Çünkü insanların buna ihtiyacı var. Bunlar daha önce Esenyurt'ta birçok şekilde yaşandı, mağduriyet yaşandı. Bu insanların gerçekten bu mağduriyetten kurtululması gerekiyor. Eğer meclis, belediye meclisi de gerçekten insanların yararına bir şey yapmak istiyorsa bu önergenin meclisten geçmesini tavsiye ediyorum. Tabii ki halka açık bir, kamuoyuna açık bir şekilde yapılsın. Kamuoyuna açık bir şekilde yapılmasının faydası şudur. Daha önce yapılan yolsuzluklar, daha önce yapılan mağduriyetleri önlemek adına her defasında halka nasıl bir yol çizileceği, nasıl bir şekilde hareket edileceği bilgisi verilirse insanlar daha temiz bir anlayışla karşılar. Hiç olmazsa kafalarda bir soru işareti oluşmaz. Belediye başkanımızın verdiği bu tekliften dolayı tekrardan söylüyorum. Güzel bir teklif. Umarım ki hayırlı olur.
Esenyurt'ta yaşayan bir vatandaş olarak konut mağdurlarının sıkıntılarını yıllardır hem yerel hem ulusal basından takip ediyoruz, okuyoruz da zaten. Kemal Deniz Bozkurt'un vermiş olduğu önergeyi de olumlu buluyorum. Umarım önümüzdeki meclis toplantısında bu önerge kabul görülür. Konut mağdurlarının sıkıntıları da bir nebze de olsa giderilmiş olur.
Şimdi belediye başkanımızın talebi haklı bir talep. Mecliste talep ettiği şey.
Yani Derman AŞ'ye bütçe aktarımıyla konut mağdurlarının mağduriyetini gidermek için belediye garantörlüğünde bunların tamamlanması, işte atıyorum Anadolu'dan bakliyat alınması, işte doğudan hayvansal ürünler, et temin edilmesi, ucuz insanları beslemeye çalışmak, bunlar zaten doğru yaklaşımlar. Benim de kendi projelerimde var bunlar yaklaşımlar. Şimdi bölgemizde çok fazla konut mağduru var. Devlet bürokrasisi yıllardır bu işi çözemedi. Bizim hala bir hantal bürokrasimiz var. Fakat belediyelerin bir avantajı var. Bu iştirak şirketleri ticari yapılar olduğu için hızlı hareket edebiliyorlar. Pratik çözümler üretebiliyorlar. Yeter ki kaynak aktarılsın. Şimdi bu kaynağın aktarılmasında bir sakınca yok bence. Yani belediyenin parasını yıllarca burada belli müteahhitler yemişler. Mağdur olan 100 bin tane konutu tamamlayacağım diye oraya kaynak aktarıyorlarsa, atıyorum 2 bin, 5 bin, 10 bin, 20 bin vatandaşın mağduriyetini gidereceklerse o parayı da ödesinler. Sıkıntı yok onda yani.
Peki yarın mecliste bu tekrardan gündeme alınacak. Oy sunulacak. Bununla ilgili düşünceniz?
Şimdi ben yarın geçeceğini düşünmüyorum. Çünkü mecliste bir frenleme yapma gibi bir yaklaşım var. Yani bu işi böyle çözüm üretmek gibi bir yaklaşımda bakmıyorlar. Halbuki onaylamaları lazım. Onlar da şimdi yarın şu cümlelere kurulacak benim tahminimce. İşte bunun detayı ne? Denetimi nasıl olacak? Kim kontrol edecek? İşi neye göre vereceksin? Neye göre yapacaksın? Falan filan. Böyle bu tür sorular gelecektir yani. Ya aslında zihnen baktığın zaman çok basit olay. Yani bir mağduriyet var burada bölgede, hepimizin bildiği yıllardır defalarca gösteri yaptık. Ben de defalarca gösteriler yaptım. İlçe başkanlığı döneminde de bir sürü açıklamalar yaptık. İnsanların yanında olmaya çalıştık. Hukuken çözemiyorsun sen. Belediyenin de sorumluluğu değil aslında bu konu. Yani dolandırmış müteahhitler çekmiş gitmişler. O devletin sorumluluğunda, yakalayacaksın ensesinden, çöküp alacaksın. Fakat burada böyle bir şey ortaya koymaları doğru. Bunun da desteklenmesi lazım. Aktarın 100 milyon lira para da oraya, ne var yani? Gidin vatandaşın sorununu çözün kardeşim. Vatandaşına geçsin parası belediyenin, ne olur ki ya? İnsanlara da bir ödeme planı koyarsınız. Rahat bir ödeme planı. 20 sene, 30 sene, 50 sene neyse artık yani. İnsanların sorunlarını çözün ya. Ya bir iş çıkarın ortaya yani. Bu nedir ya arkadaş? Oradan fren yap, buradan engelle. Engellemeyin yeter de. Ya yıllarca şurada belediyenin, Esenyurt'un bütün kaynaklarını 4 tane 5 tane adam yedi durdu. Yazık günah insanlara yani. Doğru bir yaklaşım. Bunun desteklenmesi lazım. Yarın meclisten de geçmesinin gerektiğini düşünüyorum ben ama geçeceğini tahmin düşünmüyorum yani. Bence geçmeli. Ama geçeceğini düşünmüyorum yani.
Esenyurt Belediye Başkanı'nın meclise getirdiği bu proje çok güzel bir proje. Bence bütün siyasi partilerin bu meclisteki bu kararı onaylaması lazım. Esenyurt Belediyesi bu işe adım atarsa, çünkü resmi bir kurum olduğu için bence geçmişte yaşanan konut mağdurları vardı. Bir daha da Esenyurt'ta böyle konut mağdurları olmasını pek tahmin etmiyorum. Umarım Sayın Başkan bu konuyu el atar, mecliste bu karara onay verir. Onay verirse Esenyurt için çok güzel olur. Çünkü geçmişte Esenyurt'ta çok konut mağdurları oldu. Artık Esenyurt'ta huzur istiyoruz.
Ve konut mağdurları istemiyoruz.
Belediyenin garantörlüğünde yapılması gereken işlerin yapılması elbette olumludur. Ben olumlu olarak karşılıyorum. Çünkü epeyce Esenyurt'ta mağdur edilen konut mağdurları var. Bunların bir biçimiyle yapılması Esenyurtlar açısından, biz sivil toplum örgütleri açısından olumlu karşılanır. Kemal Deniz Bozkurt'un önermiş olduğu bu öneriyi ben olumlu, şu aşamada olumlu karşılıyorum. Ama ileriki aşamalarda ne getirir ne götürür bilemiyorum. Yani yine yeniden bir konut mağdurları çıkar mı ortaya onu bilemem. Şimdiden bir şey söylemek sadece bugünkü konut mağdurları olan insanların yarasına bir melhem olacaksa olumlu olarak değerlendiriyorum ben.
Bu konu hakkında Kemal Deniz Bozkurt Bey'i gerçekten takdir ediyorum. Çok fazla konut mağduru insanlarımız var çevrede. Esenyurt halkı gerçekten bu konuda mağdur. Bu konunun meclise sunulması, bir ön ayak olunması gerçekten çok iyi. Onun dışında bunun gibi bir sürü mağdur kredi çekenler oldu. İşte ne bileyim yani bir sürü sıkıntı çekenler oldu. Kimisi insanın işte yastık altında biriktirdiği paralardı. Kimisi işte ne bileyim yani bankadan kredi çekti. Hepsi mağdur oldu. İşte belediye başkanımızın da bu konu hakkındaki tutumunu destekliyorum ve inşallah meclisten geçer.
Şimdi belediye başkanı eğer insanların bu sorununa sıcak bakıyorsa, bu teklifi komisyona sunmuşsa bence herkesin destek vermesi gerekiyor. Yani komisyonun kendisine bu yetkiyi vermesi gerekiyor. Çünkü binlerce mağdur var. Yani doğrusu olan, en doğrusu bu belediye başkanının bu güzel açıklaması ve bu mağdurlara destek vermesi en doğru şeydir. Yani insani bir karardır. Kesinlikle karardan yanayım. Yani komisyonun oradaki işte kurumun içindeki kişilerin, şahısların, herkesin buna destek vermesi gerekiyor. Çünkü yanılmıyorsam 50 bin değil mi? 50 bin bir mağduriyet söz konusu. Yani 50 bin aile ne demek ya? İnsanlar parasını yatırıyor. Karşılığında ev alacak umuduyla yıllarca birikimini, yıllarca emek sarf edecekler, çalışacaklar ama emeğini üzerine kolay yoldan çökecek insanlar ortaya çıkacak ve bu konunun da çözülmesine de karşı olan insanlar vardır. Bunu hissedebiliyoruz ama kısa ve net, eğer belediye başkanı bu teklifi sunmuşsa, bu mağdurların sorunlarını çözmeye çalışıyorsa biz de halk olarak destekliyoruz, tebrik ediyoruz. Komisyonun da bu noktada kesinlikle ve kesinlikle yetki vermesi gerekiyor.